Tam balkabağı mevsimindeyiz. Ben de balkabağını mutfağa sokmak için her türlü yolu deniyorum. Balkabağı sinkontoyu hiç denediniz mi daha önce? Aslında buna sarımsaklı, soğanlı balkabağı da diyebiliriz. O balkabağının tatlı lezzetini bastırıyoruz. Ve çok çok güzel, böyle yoğurtla yenecek şekilde soğanlı, sarımsaklı harika bir balkabağı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Şu çemberin etrafında neler var görelim mi? Bir büyük soğanım var. Eğer soğanınız küçükse iki tane kullanın. Domates salçası, iki üç diş sarımsak, karabiber, tuz, zeytinyağı, e, zencefil, biber salçası, kuru toz biber, zerdeçal ve tabii ki bal kabağım var. Burada da yoğurdum var. Bu da sarımsaklı mis gibi bir yoğurt. Tamamıyla işlem bittiğinde, fırından çıktığında sunumda sarımsaklı yoğurtla sunum yapacağız. Hadi gelin. Şu bal kabaklarını ee, pazardan aldım. Sonra da güzelce yıkadım. E, testereyle kesiyorlardı biliyor musunuz? <laughs> Bakın o yüzden ben de keserken zorlanabilirim. Sert, çok sert. Toruru testereyle kestiler. Şöyle iki dilim istiyorum dedim. Çok hoşuma gidiyor ama benim. O ritüeli de çok güzel yani. Kışın geldiğini buradan anlıyoruz. Evet, böyle küçük bir lokmalık hale getiriyorum. Yani bir dilimi zaman zaman ikiye, zaman zaman üçe bölüyorum. Hadi keselim. Evet, bakın böyle bal kabaklarını doğradım. Burada bir buçuk bal kabağı var. Tam bizim aileye göre yetiyor bu. Şimdi bir tane soğanım var. Bu soğanı ortadan ikiye kesiyorum. Sonra da incecik yarım ay doğruyorum. Evet, çember daraldı. Bakın neler kaldı. Önce bal kabağını zaten koymuştuk. Sonra yarım ay soğanları şöyle elinizde ezerek, hafif böyle yoğurarak önden kabağın üstüne ekliyoruz. Biliyorsunuz onun yoğurduğunda da böyle iyice şeyi çıkıyor. Lezzeti çıkıyor. Bol soğanlı olsun. Soğan çok yakışıyor. O yüzden soğanınız küçükse kesin iki tane kullanın, olur mu? Benim kocaman bir soğanım vardı. Burada da sarımsaklar var. Hemen onları da ilave ediyorum. Bol soğan, bol sarımsak. Güzel bir kış yemeği aslında. Evet, bunu şöyle alayım kenara. Ve hemen Şöyle yavaş yavaş kabaklarla soğanları, sarımsakları buluşturalım. Evet, şimdi üzerine önce zeytinyağımızı ilave ediyoruz. Biraz tuzumuz var. Tuzumuzu koyuyoruz. Biraz zencefilimiz var. Zencefil koyuyoruz. Zerdeçalımız var. Zerdeçal koyuyoruz. Ne de yakışıyor rengi. Nasıl güzel oluyor. Karabiberimiz var. Karabiber koyuyoruz. Bu arada ben ağlamaya başladım. Bakar mısınız? <laughs> Soğan beni aa diye ağlarmışım burada. Şimdi toz kırmızı biberim var. Hemen koyuyorum. Ve bir de biber salçam var. Evet. Şimdi bunu güzelce yoğuracağım. Şimdi biraz zeytinyağını şöyle kabımı yağlamak için kullanıyorum. Sonra da elimle şöyle güzelce bal kabaklarını yerleştiriyorum. Tam böyle bir kaseye, bir fırın kabına yayılacak kadar yaptım. Zaten onlar biraz ufalacak biliyor musunuz fırına girdiğinde. Her sebze gibi biraz daha azalıyor. Böyle çok gözüküyor ama sonra o yüzden dolu dolu koyun. Evet. Şimdi nasıl bir lezzet geliyor tahmin edebiliyor musunuz acaba? Yani bal kabağının belki o hafif tatlı tadı bizi biraz e, uzaklaştırıyor bal kabağından. Ama eğer siz bal kabağına sarımsak, zerdeçal, zencefil, işte bol soğan eklediğinizde ve salça eklediğinizde o tadı bastırmış oluyorsunuz. Haydi fırına gidiyoruz. Fırınımı iki yüz dereceye ayarladım. iki yüz derecede yaklaşık yirmi beş dakikada harika bir şekilde pişmiş olacak. Ay renge bakar mısınız? <laughs> Bal kabaklarımı fırından çıkardım. Aslında ne oldu biliyor musunuz? Soğanlar, sarımsaklar ve bal kabakları karamelize oldu. Yani e, biraz fazla da bekliyorum ki iyice pişsinler. E, biraz böyle hafif de yansın üstü. E, inanın çok daha güzel oluyor. Yani yanma derken hani böyle iyice pişsin, iyice yumuşasın. E, çünkü bal kabağı biraz zor pişer bilirsiniz. Ama fırında yüz seksen iki yüz derece fırına göre, fırın harına göre ayarlayabilirsiniz. Bir yarım saat fırında kalması yeterli olur. Ee, bakın soğanlar karamelize olmuş durumda. Ee, o yüzden dedim biraz daha pişsinler.
Müsaade edelim. Bal kabakları iyice yumuşasın. Bal kabağını sevmiyorsanız bir de kesin böyle deneyin. E, ben sinkonta ile seven çok insan duydum çünkü. Bu annemlerin yöresinin bir tarifi. E, Ege tarifi aslında sinkonta. Evet, şöyle göstereyim size. Bu arada kabak sinkonto da yapılır. Böyle soğanlayıp, sarımsaklayıp fırına vermek anlamına geliyor. Şimdi şöyle sarımsaklı yoğurdumu, of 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 of, bakar mısınız? Şöyle üzerine gezdiriyorum. Bu böyle nasıl diyeyim, mantımsı bir şey mi olacak? Balkabağı mantısı mı deseydik biz buna bilmiyorum ama gerçekten yoğurt efsane yakışıyor. Mesela normalde balkabağına hiç yoğurt düşünmezsiniz değil mi? Hani biraz daha böyle ters gelebilir size. Hep çünkü balkabağı bizde tatlıyla işte e, tatlısı bilinir yani çok fazla. Hani şimdi yeni yeni bebeklere falan çorbalar da yapılıyor. Ama aslında böyle yoğurtla da müthiş yakışıyor. İsterseniz üzerine tereyağı ve e, böyle biber de yakabilirsiniz. Ama ben şimdi hem zeytinyağı var, daha da fazla yağlandırmak istemedim açıkçası. Böyle sunuma size sunmak istedim. Ee, bir akşam yemeğinde etin yanına yapabilirsiniz. Ee, bir öğle yemeğinde sadece bununla doyabilirsiniz. Balkabağı sinkontoyu muhakkak deneyin. Menünüze ekleyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Evde her zaman sizi bekliyorum. Yemekler pişiriyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.